Herkese güneşli bir Frankfurt gününden merhaba. Size biraz manzarayı göstereyim. Biz bu güzel Frankfurt, güneşli Frankfurt gününde ne mi yapıyoruz? Evet, ne yapıyoruz Burak?
Makas nerede?
Bilmiyorum.
Başladı mı gerçekten çekmeye?
Evet.
Biz arkadaşlar taşınıyoruz. Konseptten göreceğiniz gibi. Yan tarafı çekmedin değil mi?
Hayır, orası çok dağınık.
Sakın oraya çekme, çok fena.
<laughs>
Biz taşınıyoruz. Nereye taşınıyoruz? Neden taşınıyoruz? Bayağı uzun hikaye. Buralarda biraz dağınık. Madem hava güzel, gelin çıkalım, dışarıda konuşuruz. Evet Ezgi, o zaman anlat bakalım Frankfurt'tan nereye gidiyoruz, neden gidiyoruz? Başla. <laughs>
Nereden başlasam acaba? Evet, Frankfurt'tan taşınma rüzgarı nereden geldi? Neden böyle bir şey yapıyoruz? İlk başta nereye taşındığımızı söyleyelim tabii ki de. Frankfurt'tan Berlin'e taşınıyoruz. Başkente gidiyoruz. Berlin'e neden taşınıyoruz? Benim işim yüzünden. <laughs> Ben yeni bir işe başlıyorum Mayıs'ta Berlin'de. Bu yüzden de Berlin'e taşınmamız gerekiyor. Peki Burak ne yapmaya karar verdi? Ben Berlin'de iş bulduktan sonra.
O zaman evet, benim de şanslıyım ki Almanya'nın birkaç şehrinde ofisi var çalıştığım firmanın. Bu yüzden ben de güzelce konuştum ve kendimi buradaki ofisten Berlin ofise transfer ettirdim.
<laughs> Tayin istedi.
Tayin istedim, evet, memur şeyiyle de diyebiliriz. Tayin istedik, transfer ettirdim. Her neyse ben de oradan çalışmaya başlayacağım. Şu an Nisan ayındayız. Mayıs ayında hayatımız bayağı değişmiş olacak. Yeni iş Ezgi için. Ondan sonra yeni bir şehir. Buradan kalkıp oraya gideceğiz. Epey yani Frankfurt'ta ben 5,5 yıl, Ezgi de böyle bir 4 yıl falan yaşadı. Epey anılar var, arkadaşlarımız var. Yani bildiğimiz çok şey var.
Kolay bir karar değildi bizim için de.
Evet, hiç kolay değildi. Yani aslında biraz rahat battı da <laughs> diyebiliriz. Çünkü burada iyiydik yani.
Evet.
Bakıyorum. Mezun olalı biz ne kadar oldu? 3 yıl falan.
Evet. 3 yıl oldu.
3 yıl oldu ve bu 3 yılda ikimiz de işe girdik. Güzel güzel çalışıyorduk. Mutluyduk da, işlerde fena değil, iyi gidiyordu.
Evet.
Frankfurt'ta iyiydi. Arkadaşlarımız da geneli beraber okuduğumuz arkadaşlarımızla burada güzel bir çevremiz vardı. Ama şimdi hayatın belki de bir sonraki Adımına geçmeye çalışıyor gibi oluyoruz.
Adımına.
Çünkü bir süre sonra değişiklik de fena değil. Yani böyle bir zor.
Evet. Biz düşündük.
Evet.
Değişiklik her zaman zor tabii ki de ama değişim güzeldir. Değişim insanı dinç tutar ve motive tutar diye düşünüyoruz.
Evet.
O yüzden de aslında bu değişiklik kararından sonra daha da bir motiveyiz hayata karşı. Bakalım hayat bize neler gösterecek Berlin'de.
Biraz şundan da bahsedebiliriz. Son 3 yılda bayağı okul ve yani okul bittikten sonra işe başlayınca düzenli işe git gelle biraz da hayat monotonlaşmıştı.
Monotonlaşmıştı.
Her şeyi de biliyorduk Frankfurt'ta hemen hemen. Arkadaşlarımızla da güzel beraber vakit geçiriyorduk.
Evet.
Ama biraz monotonlaşmıştı. Şimdi Ezgi'nin bu kariyerinde farklı bir firmaya geçeyim, biraz daha farklı şeyler yapayım kısmı, belki ondan da bahsedersin. Bizi başka şeyler aramaya itti.
Evet.
Ve benim firmam başka şehirlerden de çalışmama, yani ofisi olan şehirlerden de çalışmama imkan tanıdığı için Ezgi yeni iş bakarken oldukça özgürdü aslında.
Evet.
Yani başka şehirler de vardı. Mesela bilmiyorum, herhalde ben Münih olsa daha hoşuma giderdi.
Hem Frankfurt'a da daha <laughs> yakın.
Ben Münih'ten de çalışabiliyorum. Ama Berlin oldu. Ezgi Berlin'de güzel bir pozisyon bulunca oraya geçiyoruz ve şu an gerçekten az önce gördüğünüz evde her yer, her yerde kutular, böyle şeyler. Taşınmanın tam ortasındayız.
Evet.
Önümüzdeki haftada taşınacağız. Bilmiyorum, bakacağız yani nasıl bir şey orada bizi bekliyor. Tamam, o zaman bize rahat neden battı Frankfurt'ta?
Bize rahat neden battı? Tabii ki de en büyük amacımız sürekli olarak bir şeyler öğrenmek, yeni şeyler öğrenmek, farklı tecrübeler edinebilmek. Hem iş hayatında hem kişisel hayatımızda ama tabii ki daha çok iş hayatında. Çünkü yani farklı firmalar görmeden ya da farklı pozisyonlar tecrübe edinmeden yeni şeyler öğrenmek de çok mümkün olmuyor. Bu yüzden de aslında birazcık rahat battı. Bir süredir iş bakıyordum ben zaten. Burak da Berlin ve Münih'te çalışabildiği için oralara da bakıyordum, Burak'ın dediği gibi. Bu yüzden Berlin'den şansım güldü. O yüzden Berlin'e taşınmaya karar verdik.
Berlin'de bir ilaç firmasına girdin.
Aha.
Mayıs'ta işbaşı yapacaksın. Şu anki firmanda aslında hala çalışıyorsun ama istifanı verdin ve Almanya'da ihbar süresi epey uzun oluyor.
Evet. Evet. 3 ay.
Mesela evet 3 ay.
Benim 3 aydı.
Yani aslında ve 3.
3 ile 6 ay arasında değişiyor aslında.
Bu birincisi. İkincisi mülakatlar ve sözleşmenin hazırlanması da çok uzun sürüyor.
Evet.
Yani aslında sen bu işe başvurduğun günle işe başladığın gün arasında 6 ay var mı?
Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. 7 ay.
7 ay var. 7 ay var. Çünkü başvurdun, 4 tane galiba mülakat yaptılar.
5 tane mülakat yaptım.
Evet maşallah. Ondan sonra bu şirketten teklif geldi. Sözleşmeni hazırladılar. Sözleşmen gelince şu anki çalıştığın şirkete ihbar verdin ya da ihbar et ya da haber verdin.
Haber verdim. Haber verdim.
Okey. Bunun 3 ay geçmesini bekledik ve anca başlayabiliyorsun.
<laughs> Aynen.
Bazı sistemler, süreçler daha doğrusu epey uzun sürüyor. Bu da onlardan bir tanesi.
Evet.
Ama şu konuda güzel. Aynı şekilde şu anki ev sahibimize dedik ki bak biz 3 ay sonra taşınacağız.
Aynen.
Onun da bir ihbar süresi var. İkincisi, yok sorun değil.
Ve bizim için de, pardon, devam et.
İkincisi de o sürede de Berlin'de taşındığımız yerde yeni bir ev aramak için yeterli zamanımız oluyor.
Evet, aynen. Bazı şeyler
Çünkü sana şu anki şirketin dese ki gel haftaya başla, o zaman çok sıkıntı olacak.
tabii ki o zaman Berlin'de zaten Berlin gibi bir yerde ev bulmak çok zor.
Evet.
O yüzden de bu tarz böyle 3 ay 6 aylık süreçler aslında bize de biraz esneklik sağlıyor ve rahatlık sağlıyor. Kafa rahatlığı sağlıyor.
Ve daha iyi de planlıyorsun aslında.
Aynen öyle. İşte daha planlı gidebildiği için kafan daha rahat oluyor falan filan. Bu tarz şeyler var tabii ki. Ama yani dediğimiz gibi asıl amacımız devamlı öğrenmek, sürekli öğrenmek. <laughs> Öğrenmenin sonu yok çünkü.
Ve keşfetmek aslında değil mi?
Keşfetmek tabii ki de.
Almanya'nın bambaşka bir yerine gideceğiz.
Evet, bambaşka bir yerine gideceğiz. Berlin'e gideceğiz. Berlin çok farklı Frankfurt'tan.
Evet.
Şehir düzeni olarak da çok farklı. İnsanlar olarak da çok farklı.
Kültürü farklı, yaşam tarzı farklı, müzeleri var, çok daha fazla turistik, daha farklı mutfaklar var.
Kültürü de çok farklı. Evet. Tabii ki. Belki daha politik bir şehir olabilir, <laughs> bilmiyoruz.
Evet, aslında öyle.
Evet.
Gerçekten öyle.
<laughs>
Yani ben baktım haberlerde 1 Mayıs mesela gösterilerine Frankfurt ve Berlin arasında dağlar kadar fark var.
Tabii ki.
Öyle bir yanı da var. Berlin'in merkezinde insanlar bazı mahallelerinde mesela 1 Mayıs'tan önce arabalarını merkezden çekiyormuş. Çünkü gösteriler çok ateşli geçiyormuş ve arabalarını korumak amaçlı dışarılara park ediyorlarmış.
Hı hı.
Ama Frankfurt'ta böyle bir şey yok yani.
Evet.
Frankfurt'ta daha fazla böyle zaten iş odaklı ama Berlin daha fazla kültür daha bir farklı gibi.
Aynen. Evet. Ve gerçekten bunu merakla bekliyoruz.
Yani en azından buradan gözüken.
Evet, daha önce Almanya'da tabii ki daha farklı şehirlerde çok yaşama fırsatımız olmadı.
Hı hı.
Ben sadece Nürnberg'de yaşadım okurken. Ondan sonra Frankfurt, bundan sonra da Berlin. Ama üçü de farklı farklı havalarda, farklı kültürlerde şehirler. O yüzden Berlin'i de açıkçası merakla bekliyoruz ve heyecanlıyız bu konuda.
Evet.
Ama aslında Berlin'de Nerede yaşayacağımızdan da biraz bahsedelim belki de.
Evet. Berlin Berlin diyoruz. Çünkü Berlin'in göbeğinde ikimiz de çalışacağız.
Hı hı.
Yani merkezinde. Ofislerimiz de çok yakın olacak. Süper. Ama biz Berlin'de yaşamayacağız.
Evet.
Biz Berlin'in bir köyünde, hatta resmi olarak Brandenburg'da.
Berlin olmayan bir köyde.
Evet, yani Berlin bir eyalet aynı zamanda. O eyaletin biraz dışında bir köyde yaşayacağız, Brandenburg'da. Ya da Brandenburg mu? Nasıl? <laughs> Hayır, onu söyleyemiyorum.
<laughs>
Belki birkaç yıl sonra nasip olursa. Oraya taşınacağız. Bir de köy hayatı gibi bir olay var.
Evet.
Çünkü biz Ezgi ile ne zaman gezsek Almanya'da bu küçük tatlı köyleri görünce çok özeniyorduk.
Evet ve diyorduk ki bir gün biz de burada yaşamak istiyoruz.
Evet. Ama tam emin de değiliz çok hoşumuza gidecek mi?
Evet.
Ama şöyle bir, evet, denemeden bilemezsin diye bir söz var, bilirsiniz.
Denemek için güzel bir fırsat.
Biz de onu biraz denemek istiyoruz. Köy hayatı nasıl olacak onu da bilmiyoruz. Tabii köy hayatı deyince sabah kalkıp inek sağıp o sütü kaynatıp içmeyeceğiz.
<chuckles> Sabah kalkıp inek sağmayacağız yani. <chuckles> Öyle bir şey.
Herhalde biz o kadar beceremeyiz. Öyle yetenekli insanlar değiliz. Ama Frankfurt'ta böyle gökdelenler falan, yüksek binalar, biz 22. katta oturuyoruz. Bundan tamamen bağımsız, arabanı kapının önüne park edebileceğin, muhtemelen ekmeğine gidip gelirken, işte fırına yürürken daha farklı binalardan geçmeyeceğin, böyle çok relax bir...
Bağımsız. Evet. Hı hı. Genelde aynı insanları göreceğin.
Aynen öyle.
Zaten 10.000 kişi yaşıyor taşıyacağımız yerde.
10.000 kişi yaşıyor. O yüzden çok şey olmayacak. Onun da bir heyecanı var yani. Sadece Berlin değil de bambaşka bir köy gibi bir yerde yaşamanın da heyecanı var.
Evet.
O da bizi bekliyor bakalım. Tamam, daha güzel şeyler öğreneceğin bir işe geçiyorsun. Daha yeni şeyler öğreneceksin. Berlin de güzel. Köye de taşınıyoruz. Onu da merak ediyorduk. Her şey süper. Peki sence en çok neyde zorlanacağız?
Bence kesinlikle daha az arkadaşımız olacağı gerçeğiyle zorlanacağız gibi geliyor.
Evet, evet.
Tamam, her ne kadar arkadaşlarımızla atıyorum yani işte her çeyrekte bir kere görüşeceğiz diye sözleştiysek de yine de tabii ki burada ne bileyim arıyorsun işte ya akşam müsait misiniz hadi buluşalım.
Evet.
Durumu daha az olacak gibi gözüküyor.
Az olacak. Çünkü daha az arkadaşımız var.
Evet.
Ve okul bittikten sonra sadece çalışırken de yeni arkadaşlar yapmak çok kısıtlı. Buradaki iş kültürü biraz iş çıkışı arkadaşlarla Belki bir yere gidip bir şeyler yiyip içebilirsin ama yani hep senin iş arkadaşın kalıyor.
Evet. Ama evet, iş arkadaşı olarak bir şeyler yiyip içebilirsin.
Arkadaş çok olmuyor. Evet, böyle bir mesafe oluyor hep.
Aynen.
Bu yüzden yeni arkadaşlar yapmak zor, zor oluyor sadece çalışırken. Bir de yani böyle işte yaşımız gidiyor, yaşlanıyoruz triplerine girmek istemiyorum ama yani üniversitede okuduğum zaman kadar fazla yeni arkadaş yapacak enerjimiz de aslında yok.
Evet.
Arkadaş istiyoruz ama çok istemiyoruz.
Ve enerjimizi aslında yani ne bileyim böyle başka şeylere harcayası geliyor insanın.
Evet. Ya da bazen yalnız olmaya da ihtiyacın oluyor.
Okey oluyorsun.
Ama üniversitedeyken yani yalnız bir hafta sonu geçirmek çok kötü gelse de kulağa şu an yalnız...
Yani aynen. Hiçbir şey yapmadan koltukta böyle yatarak tek başına bir hafta sonu geçirmek de kulağa güzel geliyor aslında.
Evet. Evet. O yüzden biraz tam emin değiliz. Yani daha az arkadaşımız olacak. Bu bizi biraz ürkütüyor ya da kaygılandırıyor ama bir yandan da zaten çok fazla da arkadaşın olmuyor ve gidip çalışıyorsun işten eve, evden işe gibisinden.
Evet. Evet.
O konuda biraz soru işaretleri var kafamızda. Tam nasıl yapacağız onu bilmiyoruz.
O da bence zamanla şekillenecek yani. Birkaç arkadaşımız var tabii ki de Berlin'de.
Aha.
Onlarla görüşeceğiz. Kendi arkadaşlarımız, ya bizim buradaki, onlar da kendi arkadaşlarımız da Frankfurt'taki arkadaşlarımız bizi görmeye gelecek. Biz Frankfurt'a geleceğiz derken bence zamanla oturacak düzen diye düşünüyorum ben.
Evet, aslında şimdilik sadece küçük bir güncelleme videosuydu. Biraz zaman geçtikçe de bazı videolar çekip paylaşmak istiyoruz. Nasıl bir süreç olacak bizim için merak edenler olur ya da sadece izlemek isteyenler olur. Biz de böyle zaman buldukça bunu yapmak istiyoruz.
Evet.
Takipte kalın, bakalım daha neler paylaşacağız. Köy hayatı nasıl olacak, inekleri nasıl sağacağız.
<laughs> Berlin maceralarımızda sizi de yanımızda götürmek isteriz.
Evet, bazı yerlerde videolar da yapmak istiyoruz. Bakalım.
O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.